Drama from day one. This is the league we want to watch.
Hey, yo, welcome to the Premier League.
Taraftarca'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun bir milli takım arasından sonra Ada Sahilleri programına geri döndük. Ee, bugün Premier Lig'in önümüzdeki e, fikstürünü, hafta sonundaki maçlarını değerlendireceğiz. E, maçlara geçmeden önce şu anda gözüktüğü gibi önce beğeni, sonra abone ve sonra da bildirimleri açmayı unutmayın. Ve şimdi sözü Ertuğrul'a bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum Bahtiyar'ım. Öncelikle herkese iyi günler diyorum. Milli aradan sonra tekrardan kulüpler üzerinden futbola geri dönüyoruz. Milli, milli araya girmeden önce Premier Lig'de zaten az maçımız vardı. Biz bunları oynanmadan önce konuşmuştuk. Şimdi onlara bir puan durumuna bakmadan önce onlara bir göz atalım. Sen ne istiyorsan.
Tabii.
Leeds United deplasmanda Fulham'ı mağlup etti. Aslında ben hani Fulham'dan bir sürpriz bekliyordum ama işte çok fazla cesur oynuyor Fulham. Leeds United de zaten cesur futbol oynuyorlar. Kazanan Bielsa hocam oldu. Brighton senin <laughs> yoğun emeklerin, yani West Bromwich'ten aldın bayrağı Brighton'a verdin. Brighton bayağı hani üst üste iki galibiyetle kendini tehlike bölgesinden gerçekten uzaklaştırmaya başladı. Tottenham Avrupa Ligi'nde sürpriz yaşadasa da <laughs> Mourinho hocam güzel bir sürpriz yaşadı ama Avrupa Ligi'nde ligde son maçtan Aston Villa deplasmanı iki sıfır mağlup etmişlerdi. Kendilerine çok kritik bir puan aldılar. Ve herhalde bu e, kısır haftanın en çekişmeli maçtan biri Arsenal deplasmanı West, West Ham United üç üç berabere kaldı. Gerçekten üst sıraları doğrudan ilgilendiren maçta kazanan çıkmadı. City zaten maç fazlası olduğu için bu haftayı bay geçti diyebiliriz kendi adına. Yani puan durumunda baktığınız zaman hani United pardon Tottenham Tottenham maç kazanarak yani Aston Villa deplasmanı mağlup ederek kırk sekiz puana ulaştı. Ve hani Şampiyonlar Ligi potasında sadece üç puan uzaklıkta. Yani kendilerine gerçekten çok önemli puan aldılar. Bu haftanın şu dediğimiz gibi maç sayısının kısır olduğu haftada en karlı takım Tottenham oldu. Onun dışında sen ne söylemek istersin puan durumu ve oynanan maçlar üzerinde?
Bu hafta bu haftaki maçta yani e, West Ham Arsenal maçı güzel çekişmeli bir maç oldu. Özellikle Arsenal'ın üç sıfırdan geri dönmesi çok keyifliydi izlemesi. E, öte yandan Brighton Newcastle maçı, Brighton hedef maçıydı bu açıkçası Newcastle için. E, onlara üç sıfırla geçtiler. E, Brighton zaten kötü top oynamıyordu. İyi top oynuyordu. Sadece sonuca gidemiyorlardı. Sonuca gittiklerinde as- e, aslında ne kadar iyi bir takım olduklarını bir kere daha görmüş olduk.
E, Fulham Leeds maçında e, Bielsa hocam açıkçası hani sürprize izin vermedi diyebilirim ben. Leeds'in zaten kazanması da gerekiyordu. Kazandılar da. E, Aston Villa Tottenham maçında da e, Aston Villa'nın Grealish'ten sonra düşen formu tabii onları da çok etkiledi. E, açıkçası o da sürpriz olmadı. Tottenham kazandı. E, puan tablosuna baktığımızda özellikle ben alt gruplar için konuşmak istiyorum. E, önümüzdeki haftalarda daha da karışacak orası. Şimdi hem Brighton'ın hem Newcastle'ın hem de Fulham'ın çok zor maçları var. Bu üçlü arasında sürekli bir e, değişebilir orası. West Bromwich'ten artık ümidi kestik denebilir. Gerçi ama e, burası Premier Lig. Ne olacağı da belli olmaz ama önümüzdeki maçlarda göreceğiz.
Zor işler ya West Brom için yani. Jack abim bilmiyorum yani. Sadece Jack abimle olacak iş değil.
Ya West Bromwich bundan önceki maçlarında kazanabileceği maçları kazanamadı. Hatta kendi kendini zora soktu. Onlar kazansaydı şu an daha daha da farklı konuşuyor olabilirdik bence.
O zaman direkt önümüzdeki maçlara bakalım.
Tabii. Evet, Chelsea West Bromwich maçı. Şimdi açıkçası Chelsea'nin e, milli takım arasından sonra ben nasıl desem bir sakatlık yaşamak isteyeceğini düşünmüyorum. Hani West Bromwich engelini kolayca geçmelerini kendileri de bekliyor. E, onları geçtikten sonra üst sıralara daha da tırmanmak istiyor. E, olabilirler bence. Gerçi sen ne düşünüyorsun?
E tabii dediğin gibi zaten kağıt üstünde favori Chelsea. Hani milyardan nasıl dönecekler? Hani bu işte yani pandemi bir yandan, milli aralar, çok yoğun bir tempo var. Zaten üst seviyede oyuncular ama insanlar sonuçta robotlar, nasıl geri dönüşler olacak onu bilemiyorum. Dediğin gibi Chelsea favori. Tabii ki hata, hata yaşamak istemeyecektir. West Brom için dediğin gibi yani ümitleri azalıyor her geçen hafta. Bir Şampiyonlar Ligi potası için hani Chelsea şu an yani kendinin altındaki olan takımlara göre bir adım önde. Bir adım önde. Hani ayağını bir şu an ayağı çemberin içinde. Yani olası kayıplarda direkt kendini çemberin dışında bulabileceği için o motivasyonu, o stres, ama dediğim gibi hani sadece Chelsea üzerinden her takımın hani milli aradan sonra bilmiyorum yani nasıl reaksiyon verecekler. Kolay değil yani oyuncu grubunun işi.
E, Leeds United Sheffield United maçı. E, Leeds United geçen hani bundan önceki fikstüründe Fulham'ı yendi. Şimdi Sheffield United Fulham'a göre daha da zayıf bir takım. Yani Leeds United gene yani sürprize izin vereceğini ben sanmıyorum açıkçası. Kolay geçebileceklerini düşünüyorum.
E tabii hani Leeds United Avrupa kupalarından biraz uzakta kalmış gibi görünse de sıralamada hani Sheffield United zaten teknik direktör değişikliğine de gitti. Yani İngiltere'de yanlış bilmiyorsam sadece üç tane teknik direktör değişikliği olmuş bu sezon. E Sheffield'da zaten hani bence artık gelecek sezon için bir hamle olarak görüyorum. Çünkü Chris Wilder geçen programlarda konuştuğumuz gerçekten çok önemli bir teknik direktör. Yani bu sezon olmadı. İşleri iyi gitmedi ama yani Chris Wilder'dan vazgeçmelerinin sebebi bence bu sezondan da onlar da yani ümidini kestiler diye düşünüyorum. Yani Sheffield'ın ligde kalması yani ligin son haftalarında yani çok zor. Çok zor yani.
Çok zor.
Gerçekten çok zor. Hani ligin son son demir atmış bir takım şurada yani sekiz dokuz maç kala ligde kalmayı başarıyorsa zaten hani şampiyonluktan daha önemli bir iş olur ama dediğin gibi hani Leeds United'ın ben de iç sahada puan kaybı yaşamayacağını düşünüyorum.
E, Leicester City, Manchester City. Haftanın keyifli maçlarına örnek olabilecek maçlardan biri. E, bundan öncekinde ilk karşılaşmalarında Leicester beşlemişti City'yi. Ama o zamanki City, yani Manchester City ile şu anki Manchester City arasında çok büyük fark var. Oyun sistemlerinde, kafa olarak yani lige bakmalarında yani şu an şampiyonluğa koşuyorlar. O zamanki Manchester City belki şampiyonluğu düşünmüyordu o anki durumuyla. Hani Leicester için zor maç. E, kazanmalı mı? Kazanmalı çünkü arkasından United geliyor, Chelsea geliyor. E, Leicester için e, yapılacak olan puan kaybı onlara kötü olarak döner. City, e, Manchester City puan kaybetse de çok etkileneceğini ben düşünmüyorum açıkçası. Hani sadece yani bu, bu hafta kaybettik, önümüzdeki hafta kazanır, gene telafi ederiz kafasında olacaklardır.
E, tabii ki hani Manchester City gerçekten çok çok önemli bir avantaj elde etti. Yani bu nasıl oldu ben hiç anlamadım yani. O kadar geridelerdi hani puan farkı yani United de on maç kaybetmedi ya. Hani United'la kafa kafaydı bu takım. United iki tane mağlubiyet aldı. İki beraber falan pat küt tak küt bir baktık. Ulan City, Manchester City arayı açıverdi. Ama şöyle bir şey var. Evet, hani City hala şampiyon en büyük favorisi ama e, kendi konumun altındaki direkt çekiştiği rakiplere karşı bence üst üste mağlubiyet almak istemeyecektir. Yani United e, özellikle iç sahada hani yirmi yirmi bir maç üstte kazandıktan sonra kaybettikten sonra ben Leicester deplasmanında birebir aynı maç olmaz. Ama Leicester'da eğer topun arkasında iyi durabilirse, alan vermezse City'ye sıkıntı oluşturabilecek bir takım. Her ne kadar maçın kağıt üstünde favorisi Manchester City olsa da Leicester'ın da oyuncu gruplarının sağlıklı ve Maddison'ın eğer döndüğü olasılıkla bakarsak Ben Leicester'ın da masaya bir şeyler koyabileceğini düşünüyorum açıkçası Manchester City karşısında.
Katılıyorum ben de. Hani en ufak zafiyetlerini değerlendirebilirlerse ki önceki maçlara değerlendirirler. E, Manchester City için sakat maç olabilir tabii.
Ya işte senin o beş dedik dedik beş attıkları dediğin maçta yani Jamie Vardy <laughs> on kere ceza sahası içine topla buluşmadan onları yaptı yani. Hat-trick yaptı adam. on kere girmedi. O zaman tabii Manchester City'nin savunması bu kadar güven vermiyordu. Ama gene de dediğim gibi eğer Leicester topun arkasında iyi durabilirse, hani alanları kapatabilirlerse yani bence sıkıntı oluşturabilirler. Her şeye rağmen Manchester City favori olsa da ben Leicester'ın da masaya bir şeyler koyabileceğini düşünüyorum.
Sıradaki maçımız e, Arsenal-Liverpool. Yine haftanın önemli maçlarından biri. E, aslında Arsenal ve Liverpool birbirlerine yakınlar. Hani Arsenal düşene bir tekme de ben vurayım kıvamında çıkabilir maça. Çünkü Liverpool için zaten işler iyi gitmiyor. E, Arsenal'ın bence son zamandaki formu Liverpool'dan daha iyi bana göre. E, o yüzden Arsenal bir tık daha önde gibi geliyor bana.
Evet, yani Arsenal Liverpool'un durumuna göre bakarsak <laughs> evet iyi durumda ama yani işte milli aradan dönüşte ben artık Liverpool'un yani reaksiyon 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 diyordum. Ya illa bir yerde açılması lazım artık. Yani Liverpool'un da yani baba sezon bitiyor artık hadi ya. <laughs> Hani işler olmadı, sakatlıklar onlar bunlar da artık tamam yani. Artık ama işte Arsenal da hakikaten büyük maçlarda sanki daha iyi oynuyorlar gibi geliyor bana. Milli aradan sonra kafalar daha farklıdır. Ben Liverpool'u neyse, nedense kazanmaya daha yakın görüyorum.
E, diğer maçımız Southampton-Burnley maçı. Şimdi bu maç Southampton için çok önemli. Burnley için de önemli. Ama Southampton zaten bu maçı da kaybederse eğer psikolojik ben zaten aşağıya doğru iyice düşmeye başlarlar. E, Brighton maçını zaten kaybettiler. Aslında Brighton ana rakiplerinden biriydi aşağıdakiler için. E, ondan sonra şimdi Burnley maçı eğer yine kaybederlerse Newcastle'la o düşme potasına hani gitmek için yarışırlar bence. Ama bu maçta e, Burnley ters takım olduğu için ben bir tık daha önde görüyorum Burnley'i.
Aynen dediğim gibi Burnley hakikaten çok ters bir takım. Bir de deplasman ekibi olarak geliyor. Ya Southampton'lar korkulu rüyalar görmek istemiyorsa dediğin gibi sezonun son haftalarında illa ki bu maçları alması lazım. İç sahada olarak. E, bence gene hani Burnley ters takım olsa da ben Southampton kağıt üstünde önde görüyorum ama dediğim gibi Burnley hakikaten ters takım.
Yani ikisi için de çok kritik bir hafta, kritik maç. Yani birbirine oynarken hani Newcastle'ın da Tottenham'la oynayacağı bir haftada hani Southampton'ın veya Burnley'nin yani kendi hanesine üç puan yazdırması, dediğim gibi düşme hattı üzerine bakacak olursak kendilerini nefes alacak bir e, ne diyelim mini bir alan oluşturmuş olacak yani o üç puan.
Ee, diğer maçımız Newcastle Tottenham maçı. Şimdi alt gruplarda neredeyse her takım hani zorlu rakiplerle oynuyor. Yani alt tarafları aslında çok değiştirebilecek bir hafta. Onu da gör- görmüş oluyoruz. Şimdi Tottenham Newcastle'ı yenerse ve aynı anda Southampton'da Burnley'e kaybederse yani izlesen cümbüşü diyeceğimiz bir ortam olabilir. Şimdi bu maçta Tottenham bence önde. Çünkü öndeki silahları olsun, son dönemdeki formları olsun. Newcastle United sıkıntılı dönemde zaten Brighton'a kaybettiler. E, kafa olarak da artık hani acaba düşeceğiz mi durumundalar. Yani Tottenham bence yener ya. Hani çok sürpriz yaşamaz.
Ya tabii ki yani Tottenham favori ama işte Tottenham'ın da hani milli araya girerken aslında yüzler çok gülerek girmediler. Hani Avrupa Ligi'nde hani iki sıfırlık galibiyetin ardından hani üç sıfırla rövanşta kaybetmek nasıl bir etki yaptı bilmiyorum. Milli ara biraz daha kafalar dinlenmiştir. Oyuncu grubunun da sağlıklı dönmesinden sonra. Dediğim gibi favori Tottenham tabii ama dediğim gibi son haftalara girerken yani düşme takımı, düşme korkusu yaşayan takımlarla oynamak gerçekten çok zor. Yani Newcastle nedense sanki e, şurada beş on sene önceki Kasımpaşa gibi. <laughs> Yani çıkıyorlar, düşüyorlar, çıkıyorlar, düşüyorlar. Bir ara Kasımpaşa öyleydi. Newcastle'da bilmiyorum. Yani o yola girdi gibi ama bilmiyorum ne olur.
Yani Newcastle'ı ben küme düşüreceğim. O iş bende. Aston Villa Fulham maçına bakalım. E, şimdi Fulham mutlaka kazanmak zorunda. Hani kazanmama gibi bir şansı olmaması gerekiyor kendileri için. Çünkü her puan alamadıkları maç, her puan kaybettikleri maç onları artık orada kalıcı ve sabit hale getirecek son haftalara gelirken. Ama Aston Villa'da hani artık bir dur demek ister bence kendine. Aston Villa bence bir tık daha önde ya.
Yani evet, hani Grealish'in e, dönüp dönmediği hakkında bir bilgim yok ama tabii ki de Aston Villa her şeye rağmen favori Fulham karşısında ama Fulham'ın da e, yani Scott Parker çok cesur işlere kalkıştı. Yani burada da cesur değil ama daha dengeli ve kontrollü oynayabilirse Fulham bence puan alabilecek durumdalar. Tabii milli arada öncesini baz alarak konuşuyorum ama Yani Scott Parker'da yani çok cesur oynuyorlar. Yani gerçi Liverpool karşısında bunun sonucunu aldılar. Yani hakikaten Liverpool'u top oynayarak yendiler. Ama City'ye de yemedi işte bu. City'ye yemedi. Şimdi Aston Villa'ya karşı da tekrardan cesur bir futbol oynayalım, Hani biz kendi oyunumuzu dikte edelim derlerse sıkıntı yaşayabilirler. Ama Aston Villa'nın da durumu ortada. Ortada bir maç ya. Sanki.
Yani buradan aslında beraberlik de kokuyor ama
Aynen.
bir taraf kazanacaksa da Aston Villa kazanır gibi duruyor.
Yani ikisinin de kazanması hani kendi konumları açısından önemli ama dediğin gibi hani beraberlik de korkmuyor değil hakikaten.
Ve Manchester United Brighton maçı. Derin Brighton lobimizi bu maçta devreye sokmak istiyoruz açıkçası. E, Brighton'ın mutlaka kazanması gerekiyor. Yani kazanırsa kendilerini çok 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 rahatlatırlar bence. Biraz daha üst sıralara tırmanırlar. Ama öte yandan da Manchester United için yıkım olur. Çünkü Leicester, Manchester City gibi bir rakiple oynarken e, United hani Brighton engelini geçmek zorunda bence. Ama işte küme düşmeye oynayan takımlar son haftalarda aslan kesiliyor demiştim önceki videolarda. Ben Brighton'ın bir sürpriz yapacağını düşünüyorum.
Yani senin böyle dediğin haftalarda <laughs> yani United puan kaybediyor. Ama e, dediğim gibi hani Leicester Manchester City maçının olduğu haftada iç sahada hani Manchester United puan kaybetmek istemeyecektir. Yani şampiyonluk hala belki uzak bir hedef gibi görünse de lig ikinciliği açısından, prestij açısından aslında. Sonuçta şimdi ilk dört dedik, Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorsun. Ama prestij açısından daha üst seviyede bitirmek, daha e, ne diyeyim şampiyonluğu en azından olmasan bile yani birinciye daha yakın olmak için tabii ki de önemli. İkincilik prestij açısından. Dediğim gibi hani şeyden her takıma karşı bakarken biraz aslında tedirginim. Yani sonuçta yani işte Covid derken pandemi, yoğun fikstür, hani milli ara, yani bir haftada üç üç tane maç oynadılar. Bunların hepsi üst seviye oyuncular. Hani hemen hemen hepsinin kadrosunda belli sayıda milli oyuncu var. Nasıl dönecekler bilmiyorum ama kağıt üstünde Manchester United her şeye rağmen favori. Ama Brighton lobisi diyorsun. Yani sen dedikten sonra bilmiyorum yani. Yani oraya yaz bir puan kaybı.
Ee, Everton Crystal Palace maçı. Şimdi Crystal Palace işte hiç beğenmediğim bir takım benim. Zaten ne oynadıklarını da belli değil diyordum hep. Yani bu lige yakıştıklarını da düşünmüyorum. Crystal Palace taraftarları kızmasın ama gerçekten rezalet bir top oynuyorsunuz. Ee, Everton'ın bu maçı normal bir Everton'ın kazanması gerekiyor. Ama Premier Lig statüsünde baktığımız zaman Everton bu maçta puan kaybeder.
Ya Roy Hodgson hocam yaşlandı artık ya.
Roy Hodgson hocam hani iyi niyetli tonton bir adam ama artık zamanı geldi. <laughs> Emekliye ayrılmanın zamanı geldi. Ya, artık yani hakikaten yani Crystal Palace aslında yani işte Zaha direkt akla geliyor.
Bayrağı devredeceksin artık.
Aslında güzel takım yani Crystal Palace'ın kadrosu aslında ben yani süper demiyorum ama e, bence önemli isimler var. Hani Premier Lig standartları düşündüğümüz vakit tabii ki de hani şampiyonu kovalayan takımlar kadar olmasa da bence orta sınıf için bence iyi bir kadrosu var Crystal Palace'ın ama o bu sezonki e, Liverpool karşısında aldıkları ağır yenilginin bence biraz onlar üzerine etkisi çok oldu. Hani gerçekten kolay değil. Yani şimdi Southampton'da yani dokuz sıfır iki tane mağlubiyetten <laughs> gelmeye çalıştılar. Ama zor yani usta, hakikaten zor. Şimdi sonuçta sen Avrupa kupalarından ziyade alt tarafa daha yakınsın. Zor. Ya belki de farklı bir oyun anlayışıyla yola çıkmayı denediler. Everton'a gelince Everton yani Carlo Ancelotti hocam ben severim, sayarım. Çok önemli bir teknik direktör. Ama dediğin gibi hani onlar da çok dengesiz. Yani gidip yani Everton'a işte United karşısında mis gibi top oynuyorsun. Gidip evinde Fulham'a rezil oluyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Yani son maçta da mesela yani hakikaten Burnley maçı yerine adamlar çakır çakır top oynadı yani Everton'a karşı. Yani ama Crystal Palace da hani hiç umut vermiyor yani. Tamam Everton dengesiz yani Crystal Palace da top oynuyorsa Everton'a karşı <laughs> bilmiyorum yani.
E, Wolverhampton West Ham United maçı. Haftanın en sıkıcı maçı da olabilir gibi duruyor buradan. Hani buram buram beraberliğin koktuğu bir maç. Ha, ama ille de <laughs> biri de kazanacaksa illa West Ham United'da ışık yanıyor.
Aynen ben diyecektim yani.
Ama illa biri kazanacaksa.
Ya tabii yani, yani Wolverhampton geçtiğimiz sezonki performansından uzak. West Ham bu sene çıkış yapan takımı. Aston Villa ile kendileri adına. Aslında zevkli yani de olabilir mi bilmiyorum ama hani hani gol olur gibi de sanki beraberlik hakikaten daha yakın gibi ya.
Kısa bir maç gibi duruyor böyle sıkıcı gibi. Zaten haftanın son maçı.
İşte hemen siz oynayın. <laughs> Siz şurada oynayın, siz kenarda oynayın.
Evet, maçları bitirdik. İlerleyelim şöyle bir. Evet, bizim artık e, programımızı bitirdiğimizi, sonuna geldiğimizin e, mesajını veren son görselimiz. Evet Atom, aklında kalan, eklemek istediğim bir şey var mı?
Yani bizim de biraz tempomuz düşmüş. <laughs> Milli ara bize <laughs> çok yaramamış. Yani okullarda da malum artık sınav haftaları yaklaştığı için bizim de biraz kafalar değişik olduğu için çok e, herhalde bu bölüm eski bölümlere nazaran biraz daha tempomuz düşük bulduk. Ama inşallah yani seyircilerimiz, dinleyicilerimiz ben artık daha e, bizi hor görmemelerini rica ederekten inşallah daha olumlu sonuçlara ulaşırız.
Yani o kemik kitle,
Onlar da bize geri dönüş yapar.
o kemik kitle belki iki kişi herhalde. İki tane, iki kişi kemik seyircimiz varsa umarım sıkmamışızdır sizi. <laughs> Beğeni eksik, <laughs> beğeni eksik tutmayın.
<laughs>
Arkadaşlarınıza, çevrenize öneririm. İki kişi, dört kişi olsun, sekiz kişi olsun. <laughs> Böyle böyle çoğalalım.
Aynen öyle.
Ee, videoyu kapatmadan önce şu an yine gözüktüğü gibi önce beğeni, sonra abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bizi izlemeyi unutmayın. Çok unutmayın derim. Artık kapatın, <laughs> sağlıcakla ve futbolda kalın.